Şimdi önemli mevzulara <clears throat> dalalım. Arkadaşlar, sahnede kullanılan klasik gitarlar. Bu sahnede kullanılan klasik gitarlar, bunlar ne menem şeylerdir. İlla tutturmuşlar bir Godin. Bakalım Godinlere bakalım. Godin benim gitar dünyasında gördüğüm en büyük palavralardan biridir. Evet, Godin yazdık mı çıkar zaten. Bak, inanın elektrolarını daha çok tutuyorum. Bu Godinler ilk çıktığında insanların eline beleş mi verdiler? Çok iyi bir pazarlama taktiğiyle arkadaşlar piyasamıza girdi. Bak, yüz yirmi beş bin lira istiyor bir Godin'e. Bir de elektro, bu, bu para hayatta yetmez. Hiç sen geç bunları. Şimdi Godin'in Grand konsertleri. Grand konsert gitar ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bak, bir Grand konsert klasik gitar dinleyelim. Ya bu ismi vermeleri bile benim canımı e, sıkıyor. Grand konsert gitarlar arkadaşlar çok kaliteli klasik gitarlardır. Bunların deli gibi sesi çıkar. Bunları konserde çıplak çalarsın. Sen aa, bir şeysin. <laughs> Kasasız bir gitar yapan bir firmasın. Sen kimsin bu ismi veriyorsun ya? Yamaha bak, Grand Concert bir gitar. Dinleyelim seslerini.
Hello everybody, welcome back again. In terms of cheaper because it's under which is fourth, fifth, seventh, twelve.
Deniyor. Gitarın doğuşkanlarına bakın arkadaşlar.
So it's very the
Bakın bu bir klasik gitar sesi. Şimdi bir Godin sesine bakalım. Godin bir gitar değildir. Bakacağız şimdi, bakın. Ah, Grand Concert Godin'in sesine bakalım. Şimdi bak şu ses.
İşte karşınızda.
İşte karşımızda rezalet.
Bir de güzel çalsa. Şu sesle arkadaşlar. Bu gerçek bir klasik gitar sesi.
Gövde yapısına sahiptir.
Bak gitarı hızlı çalınca seslerdeki karışma ve çamurlaşma duyuyorsunuz değil mi? Arkadaşımız güzel çalıyor ama. Bak vıj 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 ediyor. Yani dijital bir ses veriyor. Ve yazık günah, bunun üzerinde çok güzel sedir var. Çok güzel maun. Çok güzel. Yani bu, bu, bu ağaca ihanet. Bakın şu basın sesini bir daha duyun.
Mouse up üzerinde abanoz klavye. Mouse up üzerinde abanoz.
Bu Emre'nin sesi değil mi ya? Boş yapmayın. Aman bu şimdi Emre'nin videosuyla uğraşamam. Bak o pop pop bir ses var. Bir de gitmiş J kırk dokuz tel takmış. Bakın arkadaşlar sesteki matlık iğrenç yani bak. Bir de buna bak. Bu, bu, bunda bir mi ya bak. Sahne gitarı mı istiyorsun? Umut abi sen illa luthiyelere gitar yaptırıyor.
So as you can hear, it's got
O de, hayır, Camps diye bir markamız var. Çok sevdiğim için onun da bayiliğini aldım ben. Bakın. Bak ince kası gitardan çıkan sese bakın. Arkadaşlar Camps hazır olarak piyasada satılan sahne gitarları içinde alıp alabileceğiniz en iyi gitardır. Bakın bu bir gitar sesi. Bu burada niye güzel çıkmıyor? Çünkü bu flamenco gitarı. Sesler sustain yapmasın, bir anda patlasın diye yapılmış bir gitar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aslında yanlış çalıyor.
Bak görüyor musun sesi? Daha doğrusu duyuyor musun sesi? <laughs> Ya bununla bu bir olur mu ya? İstediğiniz videoyu açalım bak. İstediğiniz Japon çalsın abi.
はい、どう もこんにちは。
Japon baba sen söyle.
えー、ですよ。で、本当にあの、繰り返し ですけども、えー、音 の鳴り方も全然違うんですよね。
Bundan bir ritim çalsalar bak. Hiç Godin'le ritim çalan video bulamazsın. Ritim diye bir ses geliyor.
で、実際、えー、に、えー、可能性もあると
Ya Japonlar boş yapmaz genelde. Bak ses görme. Pi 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 mit. Bu gitar sesi mi? Ud gibi bir şey. Ud gibi böyle. Kıytırık. Şu ses mi arkadaşlar? Şuna şu para verilir mi yani? Dur ben benim kanaldaki... Bak ben ona sırf gıcık olsun diye bir gitar yaptım. Godin katili diye. Bak bu. <laughs> Ben bunu arkadaşlar yaptım.
Merhaba.
Bakın.
Kurduk. Yani
Bundan ben bir ses aldım. Aa, Instagram'ı açayım. Orada videosu olacaktı. Ve benim aldığım tona bakın. Bir de tek tek tellerin altına şey bağlıyorlar. Bilmem cart bağlıyorlar. Efendime söyleyeyim, şimdi burada şifremi de görürsünüz siz. İfşa. <laughs> Dur bakayım, bu YouTube kanalında var mı Godin katilinin videosu?
Yani düzgünce.
dar geliyor. Park yok, bahçe yok.
Bak bunun klavyesini yerleştirirken ki videomuz. Kendi kanalımda bulabilecek miyim? Kendi kanalıma şey atayım mı? Onu dinletmek istiyorum yani size. İçerik diyorum, niye çıkmıyor? Shorts'larda var mı?
Bir yine atar yaptığımız şu videolara bakayım. Ha, şuraya basacağım. Ha, buluruz. Çok video yayınladım. YouTube için çok uğraştım. Ama şu videolar, bu ekran görüntülü videolar kadar hiçbiri tutmadı. Siz de bunu seviyormuşsunuz. Ne yapalım? Küçük bir video çekmiştim sonunda bitti diye de. Godin katili, evet. Yok, onun şeyde Instagram'da var herhalde. En son Instagram'da var. Bir, bir, bir sonraki videoda dinletirim sizi. Söz vereyim. Aynen, burada yok. Ya ben dirlikli çok düzenli bir adam değilim arkadaşlar ki yine bu kadar yani video çektim. Ee, size bir şeyler anlatayım diye. Bakın sahibinden de. Bunlar arkadaşlar ben tamir de ettim. Bunlardan çok. Bunlar da bak ritim mitim olayı bak hiç bak. Rezalet yani. Şu sesi görüyor musun? Bak. Udu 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 udu. Bir sesi var. Udu. Ne? Bak sese bak. Ses böyle bir yere geliyor dum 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 ediyor bak. Hintli gırtlağı gibi. Bak ciu ciu ciu. Şu ses mi ya? Abi diyor Godin'in sesi var şu var. Şimdi bizim bir <laughs> hocamız vardı, Mertkan Hoca. Şeker hastası. İyi müzisyen. Çok iyi çocuk adam. Bu e, Kemps'i sattı, Godin aldı. Ondan sonra bir değişik de bir herif böyle sinirleniyor. Sinir atakları falan geçiriyor. Nasıl dedim Godin? Ya güzel, çok, çok iyi falan dedi. Ondan sonra baktım. Baktım Mertkan şey olmaya başladı. Gıcırdamaya başladı. Ya falan bilmem ne bilmem. Ya aslında pek de şey değildi. En son bir küfürler etti böyle gitarımla <laughs> anasını avradını en son sattı. Onun söylediklerini söyleyemiyorum. Bak bu klasik gitarsa Sesi duyuyorsunuz. Bu gitar değil. Bunu bak, ben bu tonu süpürge sapından çıkarmazsam, istersen bir gün deneyelim. Video yapalım. Ben şerefsiz çocuğum, bunu süpürge sapından çıkarırım ben. Yemin ediyorum size. Sahne gitarlarının arkadaşlar kralı Kemps'tir. Açık ara. Ben bayisi olduğum için, bak Kort'un da bayisiyim. Ben bayisi olduğum için demiyorum. Zaten Kemps en iyisi olduğu için bayisi oldum, anladın mı? Ha abi hiç satabildim mi? Yok. Çok <laughs> pahalı. Daha kimseye satabilme şerefine erişemedik Kemps'i de. Ya bak ben Kemps yazdım. Şu videoyla ne alakası var ya? Godfather. Yok sivil yağ kisti. Şu ne? Bilmem ne. Yine bak yine gitar çıkıyor. Bu YouTube bir kanca atıyor ha, bu izler mi diye. Bak bu ne? Bilmem ne de. Ha ben Kemps gitar bu şu şu video hadi. Şu, bu ne? Hadi bu adam karılara bakıyor mu diye yoklar. Şu ne abi? Karabük olayından sonra zaten zenci görmek <laughs> istemiyorum. Bak. Bunu midi bağlamış. O Godinlerin arkadaşlar e, eşik altına bir şey olursa bakalım mı? Bir tanesi bak bir tanesi altı tane var bundan. altı tane var. Bir tanesi kaç paraymış? iki bin üç yüz kırk sekiz liraymış. Bir tanesi. Ve de hiçbir işe yaramıyor. Benim kullandığım Kore malı alt eşikler. Ben o gir, gireceğim size göstereceğim. Şu şuna iki bin üç yüz kırk sekiz lira vereceksiniz yarın bir gün bir şey olursa. O Godin'inize. Ve de patır kütür de satılıyor. Benim arkadaşım dedi ki ben otuz birinci mi dedi, hatırlamıyorum, yirmi altıncı Godin'imi sattım dedi. Alıp satıyor böyle topa. Bu ne ya? Bu, bu ne arkadaşlar? Birine de imzalatmış. Enver İzmalov. Kimmiş lan bu? Azerbaycan'dan gelip bizi şey yapmasın. Dur bakayım.
Oho. Vay dayı kralmış. Dayı tepingçi. Ne yetenekli herifler var ya. Çembalo gibi çıkıyor sesi. Klavsen gibi çıkıyor sesi. Vay, bu adamı da tanımış olduk. Arkadaşlar Godin pişmanlıktır. Kapatıyorum. Abone olun. Yorum yapın. Saçma sapan da olsa, tamam mı? Hadi görüşürüz.